Hoş geldin Dila Kent. Hoş buldum çocuklar. Hadi düğmeye basın da garajı seçin.
Seni istiyorum küçük zombi, süper kahramanlar için savaş.
Yani ben YouTuber istiyordum aslında ama sen istediysen sorun yok Örümcek Adam, seni de seviyorum.
Mr. Beast abi sen de hoş geldin. Sen de mi buradaydın?
Tabii ki de kanka, öyle bir arabam var ki. Muah, süper.
Başka hangi YouTuber var? Ana Enes Batur hoş geldin sen de.
Hoş buldum çocuklar, uzun zamandır yoktum.
Evet, özlemişiz seni.
Hadi artık düğmeye basalım. Bakalım kim YouTuber garajını alacak, kim süper kahramanı göreceğiz.
Önce ben başlayacağım. Süper kahraman garaj benimdir.
Heh, ben zaten süper kahramanı istemiyordum. Dila abla ben size katıldım. Hadi aç bakalım zombi baba garajı. Açtım abla. Ana ne güzel araba bu, senin mi? Tabii ki de benim pembe arabam, en sevdiğim arabamdır. Ana içinde telefonun bile var. Çok güzel abla.
Vay yavrum, Ferrari F40 serisi hayalimdeki arabaydı. Sağ ol Örümcek Adam, sayende sürebileceğim.
Kanka dikkatli ol. Onun turbo beslemeli motoru var ya, ateş püskürüyor.
Giyiyor mu sesi? Çatara çatara çatara. Durr.
Tamam kanka, yeter bu kadar, patlatma gazı. Polisler şimdi ceza kesmesin.
O nasıl bir araba be? <laughs> Beni arabayla geçebileceğini mi düşündünüz gerçekten?
Zombi baba sen onu aldırış etme. Benim o küçük arabam çok hızlıdır. Dila abla deli deli konuşma. Onun Ferrari'si var.
Çok kolay olacak küçük zombi, gazla.
3, 2, 1, go!
Ana Dila ablamın arabası. La bu nasıl bir hız böyle? Ana acayip hızlı gidiyor.
O nasıl bir araba be irici?
Neylisi be Dila Kent ablam doğruyu söylemiş. Gerçekten de onun arabası harika. Baksanıza. Vuu, Ferrari'yi tokatlıyorum.
Hadi be oradan, ne tokatlaması, şimdi göstereceğim süper kahramanın gücünü.
Heh, o hız bana sökmez. Şimdi izleyin onu, bakın nasıl paketleyeceğim. Anda gördünüz.
Aa, <laughs> bu Ferrari'nin direksiyonu ne kadar sert ya.
Oğlum sen Ferrari sürmek için çok küçüksün. Yani şimdi o bende olsaydı var ya, o süper şeyler yapardım.
Ya hadi be işine baba ya. <laughs> Kazanan ben olacağım.
Ha, güldürme beni. O ne la? İçimden geçti.
Örümcek Adam için.
O biraz sıkar canım. Dila Kent ablam için bu yarışı kazanmak zorundayım. YouTuber'lar için yapmak zorundayım. O ne la?
Geldi sana avans vereyim yiyecek.
Ezik mi? Şimdi görürsün sen. Hadi zombi baba bastır.
Bastır küçük zombi.
İşte bu. Önce ben vardım.
Ana Dila abla özür dilerim. Canını sıkma zombi baba, diğer youtuberların garajını aç. Sağ ol Dila abla, senin ne kadar anlayışlı olduğunu biliyordum.
Siz eziksiniz oğlum. Al şu soğuk suyu içersiniz. <laughs>
Ana buz gibiymiş la. Oh iyi geldi. Mr. Beast?
Senin için öyle bir arabam var ki zombi baba, şaşırıp kalacaksın. Aç bakayım garajı.
Açtım. Ana bu ne?
Bu özelleştirilebilir go-kart.
Hulk bu nasıl bir şey be? Ben motorla yarışamam. Bu iki teker.
Senin için arabayı şimdi nereden bulayım? Onu kullanmak zorundasın.
Ya süremem diyorum sana. Bak kaybettireceksin yarışı.
Sürersin anam sürersin. O altındaki motor 1000 cc. Tak bakayım yeni motorla yeni tekeri.
Dur bakayım ne varmış? Yarış tekeri, yarış motoru. Yani yakıştı. Bir de şunun rengini boyayayım. Hulk yeşiller. Süper oldu.
Demek bunlarla özelleştirebilirim. İyi bakalım. Motor ve tekeri zaten tek bir değişiyor. Onu da zaten hallettik. Şöyle bir boyayalım. Ana Mr. Beast'in rengi. Ne oluyor be?
Hadi sene la, seni beklemekten canım sıkıldı.
Bekle. Mecbursun beklemeye, yoksa yarışaman.
Go-kartın efsane oldu zombi baba. Şimdi bak gör, kazanacaksın.
Umarım Mr. Beast. Hadi bakalım. 3, 2, 1, 0.
O ne la? Hayır, bu olamaz.
<laughs> Öyle de arkamda kalırsın. Ne oldu ha?
Kazanacağım.
O ne la? <laughs> Çite çarptı keriz.
Geliyorum, tam arkandayım. Hadi görüşürüz la.
Ha, yarış çizgisinden gitmedi. Bak bir daha yarış çizginden çıkma.
Benimkisi motor aslanım, sen araba olansın. Sen düşün onu anca.
Ben mi düşüneyim? Bak şimdi geliyorum. Tam tamponuna yapıştım. Hadi güle güle.
Aa, geçemezsin beni.
Ama seni duyamadım. Şu anda bak geçiyorum. Hatta yarış bir çizgisine varmak üzereyim.
Devam et zombi baba, işte bu kadar.
Hayır.
Evet, ben kazandım. Gördün mü Dilakent abla? Gördüm tabi zombi baba, ben sana ne dedim, canını sıkma demedim mi? Durumu eşitledim.
Küçük zombi! Nasıl kaybettin lan? 1000 cc'de o motosiklet.
Ya sana ben başında dedim, ben motor süremem. Dört tekerli araba koysaydı şimdi onu tokatlamıştım.
Her şeyde bir cevabım var cüce.
Bir şey mi dedin la?
Şu yarışmayı kazanmalıyız küçük zombi. Bu yarışta çok dikkatli ol, sakın ha kaybetme.
Merak etme, kazanan ben olacağım bu sefer.
Hazır mısın?
Alt tarafı bir araba, sanki ne var ki içeride?
Bu ne la, hiçbir şey yok.
Yukarı çıkacaksın. Senin için Stark Kulesi'nden yepyeni 01 helikopter getirdim.
İşte bak, bunu duyduğuma çok sevindim. Umarım hayalimdeki helikopterdir. Dur bir bakayım. La bu helikopter değil ki.
Pardon, yanlış oldu. F-16.
Keşke helikopter olsaydı. Bu çok zormuş be. Nasıl kalkacak havaya bu?
Pimi yukarı doğru çek.
Böyle mi?
Aynen öyle. Devam et. Yavaş yavaş.
Mete abi benim için ne koydun? Ne oluyor be?
Benim F-16'mı hiçbir şey geçemez.
Ana Mete abi umarım onu geçebilecek bir şey koymuşsundur.
Sen merak etme. Efsane bir şey var içeride.
Efsane bir şey ha? Umarım öyle olur. Şuradaki benzini bir alayım. Burası boş. O ne la? Çık çık bitmiyor. Aha helikopter. Bak bu güzel oldu. Şuna benzini koydum. Şimdi işte işini bitirdim oğlum. Geliyorum.
Helikopteri var.
Tabii ki de helikopterim var.
3, 2, 1, go!
İşte yarış başladı. Allah o benden önce başladı. O ne la, bayağı bir hızlı.
Şimdi sana F-16'mın gücünü göstereceğim. Vaa! Kaza yaptım la.
<laughs> Oğlum sen F-16 sürmesinden ne anlarsın la?
Şimdi görürsün sen. Vaa! Vaa! Çok iyi.
O ne la, nereye gidiyorsun? Yarış çizgisi burası. Bak hile yapıyorsun, eğleneceksin.
Ya bu uçak çok zor la. Ben nereye gidiyorum böyle? Aa, çok hızlı. Aa!
Bu küçük zombi nerede kaldı la? Demin arkamdan geliyordu ığıl ığıl. Bir çarpma sesi falan duydum da umarım kaza yapmamıştır. Zaten çizgide de kimse yok. Herhalde birinci olarak ben bitireceğim.
Ya örümcek adam, neden bana uçak verdiniz ki? Ben uçağı süremezdim. Helikopter istemiştim.
Devam et zombi baba, hadi çizgiye var. İşte vardım Dila Kent ablam. Bakın ben bitirdim.
Aa, bak kaybettim.
Sen ne kadar beceriksiz bir şeymişsin be. Alt tarafı pimi yukarı doğru kaldıracaktın.
Sus be. Ben uçağı nereden süreyim ha?
Ne diyorsun lan sen örümcek adama?
Sen de zaten bana çok kötü bir araba verdin, konuşma. Hatta araba bile değildi lan, motor verdin.
Senin için Stark Kulesi'nden 50 milyon değerindeki uçağı verdim. Sen ise onu patlattın.
Son şansın olacak küçük zombi.
Gördün mü zombi baba, nasıl da yendik onları ama.
Doğru dedin Mete abi. Valla yani çok kolay oldu. Enes Batur abi benim için ne hazırladın? Aç da gör kanka. Açayım da göreyim. Ana bu GT3 RS.
Şırrık, bu ne la böyle?
Görmüyor musun la Toyota Supra?
Ama bu yapılı olanı değil ki, bu sadece stok olanı. Ben yapılısını istemiştim.
Sana da bir şey beğendiremedik be, sür şu arabayı.
İyi be tamam, ne bağırıyorsun kardeş?
Hey, o ne la?
Aa, asıl seninki ne la?
Benimkisi GT3 RS en hızlı arabalardandır.
Şimdi sen bir Toyota Supra'ma rakip mi olacaksın ha?
He, Toyota Supra mı? O bunun yanında hak yemiş. Zombi baba hadi bu son yarış. YouTuber'ların kazanmasını sağla. Sağlayacağım.
3, 2, 1, go!
Hadi bakalım gazla, sana birazcık şans vereceğim.
Senin şansına ihtiyacım yok benim. Uaa!
<laughs> Allah, duvara kösledim. Oo, hadi lan Porsche, topla kendini.
Ne oldu la, kaldın mıydı o diyecek?
Ben sana sanırım çok şans verdim. Hadi bakalım görüşürüz.
Dur bir şaka yapmıştım, neden o kadar sandın ki?
Ya seninle uğraşamayacağım. Benim kazanmam gereken bir yarış var dedim. GT3 RS düzgün git la.
Ya bu Toyota Supra niye yapılı değil ya? <laughs> Kaybediyorum.
<laughs> Ağlayış seslerini duyuyor musunuz? Dur şurada birazcık yavaşlayacağım. Gelsin, yazıktır. Birazcık sevindirelim şunu. Gelsene la, ne kadar arkada kaldın öyle?
Artık gitme Toyota Supra, ne kadar yavaşsın. Anda geçtim işte, ne oldu ya, ne oldu izlek.
Ha, ezik mi? Bana ezik dedin ha? Şimdi sana eziği göstereceğim. Oo! Devam et zombi baba. Aferin zombi baba, biz kazandık.
Aa! <laughs> Sen çok şanslısın.
Ben YouTuber'larla bir takımım. Kazandık zombi baba, sana demiştim, moralini bozmazsan her istediğin olur.
Aa, süper kahramanlar sizin yüzünüzden kaybettim.
Ne bizim yüzümüzden lan? Hakkımızı yeme. Sana en iyi arabaları verdik.
Sen ise beceriksiz gibi kaybettin.
Daha hala konuşuyor la, ben sana demedim mi motosiklet süremem diye.
Neden uçağımı süremedin o zaman?
Kardeşim senden ben helikopter istedim, sen bana koymuşsun jeti, ben jetten ne anlarım be.
E peki benim arabamda niye geçemedin?
Seninkisi stoktu, yapılı olsaydı geçmiştim şimdi.
Ya oğlum ne kadar çok boş yaptın. Kazanan ben oldum işte. Tebrik et geç.
Tebrik ederim.
O nasıl bir ses tonuydu la öyle? Neyse arkadaşlar, bugün YouTuber garajıyla süper kahramanın garajı kapıştı. Siz hangisini beğendiniz yorumda yazmayı unutmayın.
Videolarımıza çok uğraşıyoruz. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Şu videoya bir 2000 3000 like atalım.
Çok uğraşıyoruz. Emeğimizi karşılığını ne olursunuz vermeyi unutmayın. Kanala da abone olmayanları da görüyorum. Abone de olun. Bu arada ekranda şu an iki tane video çıktı. Onlar da çok eğlenceli oldu. Sağda ve solda tıkla tıkla.
Onları da tıklayıp izleyin. Onlar da çok güzel oldu.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay.